Arkadaşlar merhaba. D G S üç etapta kazanılan bir sınav sistemi olarak karşımıza geliyor. Bu etaplardan biri sınava gerçekleştirmiş olduğunuz iyi bir hazırlık süreci oluyor. İkinci etabımız ise sınav anını iyi yönetmek oluyor. Üçüncü etabımız ise iyi bir tercih dönemi geçirmek oluyor sevgili arkadaşlar. Bu etaplardan herhangi birinde ortaya çıkan sorun tümünü etkilemektedir ve herhangi birinde ortaya çıkan sorun bu sınavı maalesef kaybetmenize neden olmaktadır. Birinci etabımızı Ekim ayından beri burada sizlere sınava hazırlık noktasında nasıl verimli bir süreç geçirebileceğiniz konularına değinerek tamamladık arkadaşlar. Bugün ise sınav anını nasıl yönetmeniz gerekiyor? Sınav anında dikkat etmeniz gereken başlıklar nelerdir? Bunların üzerine konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, sınav anında öğrencilerimizin yaptığı çok önemli bir hata var. Zaten ağırlıklı olarak sınavı kazanan öğrencilerin, ki buradaki ağırlıktan kasıt da ilk yüz içerisinde yer alan öğrenciler bence D G S'de, sınavın kolay bir sınav olduğu mu ya da sınavın zor bir sınav olduğu bilincinde olan öğrencilerimiz oluyor. Sevgili arkadaşlar, eğer sınav kolay geldiyse yapmanız gereken strateji farklı olacak, sınav zor geldiyse uygulamanız gereken strateji birbirinden farklı olacaktır. Çünkü sınavın zorluk seviyesine göre ortaya çok farklı sonuçlar çıkmaktadır. Arkadaşlar buradaki kıstasımız geçen yıla göre bu sene sınavın nasıl olduğu. Burada kurmamız gereken mantık şu. Mesela geçen sene hemşirelik bölümüne yerleşen öğrencinin netini kırk net olarak düşünelim. Ve zorluk seviyesi olarak baktığımızda geçen yılki sınav on üzerinden dokuz şiddetinde gelmiş. Yani zor bir sınav olmuş. Bu yılı değerlendirdiğimiz takdirde sınavın zorluk seviyesi on üzerinden beş. Yani geçen yıla kıyasla daha kolay bir sınav karşımıza gelmiş. Şimdi burada şu mantığı kurmanız gerekiyor sınav anında. Geçen yıl zor bir sınavda kırk netle yerleşen öğrenci bu sene kolay bir sınavda kaç netle yerleşir? kırk netle mi yerleşir? Yerleşemez. Arkadaşlar kolay sınavlarda netler her zaman yükselir. Demek ki siz eğer kolay bir sınavda geçen seneye göre kırk netle yerleşen bir bölüme yerleşme talebindeyseniz bu sene kırk net yaparak o bölüme yerleşemeyeceğinize emin olabilirsiniz. Peki bu noktada ne yapacağız? Sevgili arkadaşlar bu noktada riske girmek zorunda kalıyorsunuz. Yapmanız gereken şey şudur. Kolay bir sınavla karşılaştığınız dönem içerisinde op diye işaretlediniz, baktınız mesela otuz dokuz tane netiniz çıktı. Ve geçen yıla kıyasla kolay bir sınav ortaya çıktığı için şu bilinçle hareket etmeniz gerekiyor. Bu yıl sınav kolay olmuş, ortalama netler artacaktır. Geçen yıl kırk netle zor bir sınavda yerleşen öğrenci bu yıl kolay bir sınavda belki kırk beş net elde etmesi gerekir noktasında hareket etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada yapacağınız iş de şu, riske girmek zorundasınız sevgili arkadaşlar. Mesela iki şık arasında kaldıysanız kolay bir sınavla karşılaştığınız dönemlerde O iki şık arasında riske girip işaretleme yapmak zorundasın. Bu şekilde netlerinizi arttırmak zorundasınız arkadaşlar. Eğer bu riske girmezseniz emin olun geçen yıl zor bir sınavda kırk netle yerleşen öğrencinin yerine bu yıl kolay bir sınavda kırk net yaparak yerleşmeniz asla mümkün olmayacaktır. Ama şunu tekrar ediyorum. Burada bu stratejiyi uygulayacak olan öğrencilerimiz sınava iyi hazırlık yapmış öğrencilerimiz olmalı. Burada şu bilinç çok önemli oluyor sevgili arkadaşlar. Sınava ortalama ya da az bir hazırlık yapmış öğrenci şunun bilincinde olmuyor. Karşısına geldiği sorular bu yıl kolay mı ya da geçen seneye göre kıyasladığında bu yıl daha zor mu sorular var? Bunun bilincinde olmuyor. Eğer bu bilince sahipseniz eğer burada anlatmış olduğum şeyleri izleyin. Eğer hocam ben ortalama olarak çalıştım, böyle çok ciddi bir hazırlık gerçekleştirmedim diyorsanız burada anlattığım şeyleri uygulamayın. Çünkü sizin için daha riskli olacaktır. Sınavın zorluk seviyesini anlamak. İkinci duruma geçtiğimizde zor bir sınavla karşılaştığımızda neler olacak? Geçen yıla göre kıyaslayalım arkadaşlar. Geçen yıl mesela on üzerinden beş seviyede bir sınav karşımıza gelmiş. Yani kolay bir sınav gelmiş. Bu yıl ise zorluk seviyesi olarak baktığımızda on üzerinden dokuz zorluk seviyesinde bir sınav karşımıza gelmiş. Peki bu sefer ne yapacağız? Burada da kuracağımız mantık şu olacak. Mesela geçen yıl bölüme otuz netle yerleşilmiş ya kolay bir sınavda. Benim hedefim şu olacak zor bir sınavda. Ben bu yıl otuz net çıkarsam dahi geçen yıla göre çok daha nitelikli bir üniversiteye giderim. Ya da ben bu yıl yirmi beş net çıkarsam dahi buradaki yirmi beş net geçen senenin otuz netine karşılık gelir mantığını kurmanız gerekiyor. Yani zor bir sınavla karşılaştığınız dönemlerde de şu hatayı yapmamanız gerekiyor. Elde ettiğiniz mevcut netleri korumanız gerekiyor arkadaşlar. Zor sınavların ortaya çıktığı dönemlerde asla riske girmeyin. İki şık arasında mı kaldınız? Bırakın işaretlemeyin arkadaşlar. Riske girdiğiniz takdirde netlerinizin düşme durumu ortaya çıkabileceği için belki de kazanabileceğiniz sınavı riske girerek kaybetmiş olacaksınız. Çünkü zor sınavlarda ortalama netler düşeceği için mevcut netiniz sizlere daha iyi sıralamalar getirecektir. Biz eğitimciler nazarında sınavların seçici olmasının talep edilmesinin nedeni budur sevgili arkadaşlar. Öğrenci kolay bir sınavda kırk net yapıyor, hiçbir yere yerleşemiyor, hiçbir işe yaramıyor. Çünkü çıkarılan netlerin pek bir hükmü kalmıyor. Bunu enflasyon gibi düşünebilirsiniz ya da. Ne oluyor enflasyon olan ortamda? Paranın hükmü kalmıyor. İşte üç liraya aldığın şeyi otuz liraya alıyorsun. Sen daha fazla para kazansan bile para kıymeti düştüğü için sahip olabileceğin mal azalıyor olarak değerlendiriyoruz ya. Kolay sınavı bu noktada anlamlandırabilirsiniz arkadaşlar. Kolay sınav enflasyondur. Ne kadar çok netiniz çıkarsa çıksın alabileceğiniz başarı daha düşük olacaktır. Zor sınav ise tam tersi bir sistemle karşımıza geliyor. Elde ettiğimiz birikimi korumamız gerekiyor. Elde ettiğimiz birikim bize her zaman daha fazla ürün, mal aldırmaktadır tablosunda karşımıza geliyor. Kısaca toplamak gerekirse yapmanız gereken şey şu olacak arkadaşlar. Kolay bir sınavla karşılaştığınızda bir önceki yılın Net durumuna göre değerlendirip riske gireceğiniz hareketlerde bulunabilirsiniz. Bir önceki yıla göre zor bir sınavla karşılaştığınızda sizin mevcut netleriniz geçen seneye göre düşük kalsa dahi o netler size yeter ve bu noktada riske girmeyeceğiniz bir unsur olarak düşünmeniz gerekiyor. D G S'de karşınıza gelebilecek kolay sınav ve zor sınav dönemleri içerisinde uygulamanız gereken faaliyet bu olacaktır sevgili arkadaşlar. Eğer bu faaliyete dikkat ettiğiniz takdirde emin olun daha iyi bir sonuçla karşılaşacaksınız. Sıradaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.